Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu, üstünlerin hukukunun egemen olduğu bir düzende avukata ihtiyaç olmayacağını söyledi.
En önemli meslek sorunu hiç kuşkusuz o ülkede hukukun üstünlüğünün egemen olup olmadığıdır.
Adana, Gaziantep, Kilis, Osmaniye, Mersin ve Kahramanmaraş'ta meslekte 40, 50 ve 60. yıllarını dolduran avukatlar için baro tesislerinde düzenlenen törene katılan Feyzioğlu, baroların Türkiye için bugün her zamankinden daha çok büyük önem arz ettiğini kaydetti. Duygusal bir kırılmanın eşiğine getirilen Türkiye'yi bir arada tutma mücadelesi verdiklerine işaret etti.
Devletiyle, milletiyle bölünmez bütünlüğün sağlanması hamasetle olmaz, çalışmakla olur.
Türkiye Cumhuriyeti tarihinde avukatların omuzlarına hiç bu kadar ağır bir yük yüklenmediğini vurgulayan Feyzioğlu, şu anda yürüttüğümüz hukuk devleti mücadelesi kanunumuzun barolara insan haklarına demokrasiyi korur, savunur hükmünün de ötesinde meslektaşlarımızın aş, iş ve ay sonunu getirme mücadelesine dönüştürülmüştür artık diye konuştu.
Adliyeye güvenin kalmadığı bir düzende avukatın değeri, alın terinin değeri olmaz.
Konuşmaların ardından Adana Barosu Başkanı Mengücek Gazi Çıtırık'ın ev sahipliğinde gerçekleşen programda Başkan Feyzioğlu meslektaşlarına plaketlerini takdim etti.
Masa çıkmadan şöyle.